Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Herkese hayırlı sabahlar. Sabah sayılır daha. Cafiye'nin Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yemek yapıyorum. Mercimek, yeşil mercimek yemeği. Bugün yağmurlu bir hava. Şöyle bir yandan da pırasa doğruyorum. Pırasa yapacağım yanına. Pırasaları doğrayayım. Biraz çorbamız var. Onlar da yaparsak yeter. Pırasa da o kadar acıymış ki gözlerimi mahvetti vallahi yanında. Arkadaşlar dün diş yaptırdım. Hastaneye gittim, diş yaptırdım. Randevum vardı. İnşallah iyi olur. Kanal tedavisi dolgu oldu. Şu anda iyi bir sıkıntı yok gibi ama inşallah olmaz. Şöyle yemeğimizi de kapatalım. Şöyle pırasalarımızı. Bir tane daha doğrasam yeterli. Fazla olmasın.
Şöyle dışarıyı göstereyim size. Niğde şu anda yağmurlu arkadaşlar. Soğuk ve yağmurlu bir hava. Şöyle dağları görüyorsunuz. Yağmurlu bir Niğde var. Burada inşaatımız var. Biraz ses yapıyor. Şöyle yağmurlu bir gün ama güzel. Bugün 6 Mart Çarşamba. Yağmurlu ve soğuk. Neyse, şöyle yemeklerimiz pişsin, görüşürüz. Arkadaşlar, şöyle pırasalarımızı doğradım. Havuç koydum. Biraz pirinç koydum. Şöyle suyunu koyacağım. Az daha koyayım. Arkadaşlar, şöyle yemeklerimiz pişti. Gördüğünüz gibi. Yağmur yağıyor değil mi? Şöyle yağmur. Hey, git git değiştir. Ne geziyorsun öyle? Islanmış yağmurlu hava. Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Herkese Niğde'ye, merkezden selam olsun. Yağmurlu bir Niğde'den. Görüşürüz.